Hoş geldiniz. Ay ne çok şey almışsınız.
Hoş geldin Onur.
Aa hoş geldin aşkım. Canım.
Hoş bulduk aşkım.
Nasılsın oğlum?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Hoş bulduk babacığım, ne yapıyorsun?
Emir de bir gün böyle büyüyecek, bize koşup sarılacak. Gerçi daha çok var ama.
Sen ne diyorsun Allah aşkına? Zaman öyle bir çabuk geçiyor ki hiç bildiğin gibi değil. Ben ne ara evlendim, çocuklarım oldu, onların çocuklarını kucağıma aldım. Ay çok çabuk geçmesin ne olur, yaşlılık kötü.
Hangi yaşlılık anneciğim? Lütfen kendinize haksızlık etmeyin. Siz bütün gençlere taş çıkarırsınız, haberiniz olsun yani.
Çok naziksin.
Emir nasıl? Uyuyor mu? Hissetti. Resmen babasının geldiğini hissetti oğlum.
Ben Emir'i salona indireyim.
Kurtuluş.
Efendim anneciğim.
Yavrum ne yaptınız, hallettiniz mi?
Hallettik hallettik anneciğim. Siz hiç merak etmeyin, her şey yolunda. Tamam.
Ya, ya. Onur sen de gördün mü oğlum?
Evet anneciğim, gördüm.
Her şey mahvolmuş.
Yani durum pek iç açıcı değil ama bir şekilde hallolur, siz merak etmeyin.
Yani evet anneciğim, hani Allah korusun. Ya o esnada siz orada olsaydınız?
Tabii tabii. Yani aslında beni en çok avutan şey o. Yani cana geleceğine mala gelsin değil mi?
Tabii anneciğim, tabii ya.
Hmm.
Anneciğim ayrıca siz hiç dert etmeyin. Ee, ben her şeyi hallettim. Yarın ustalar da gelecek. Her şeyi halledeceğiz yani.
Öyle mi? Bulabildin mi? Yani ne fiyat verdiler?
Hayır, onların hepsini ben konuştum anneciğim. Ya bu çocuklar benim böyle eskiden tanıdıklarım. Zamanında benim böyle bir takım iyiliklerim olmuştu bunlara. Sağ olsun şimdi onlar da bir güzellik yapıyorlar. Maliyetine yapacaklar.
Ay.
Ayrıca vade de yapacaklar.
Ay çok sevindim. Oh içim rahatladı. Ay çok şükür. <laughs> İyi o zaman. Ben de giderim.
Ya anneciğim siz gidip durup ne yapacaksınız? Yani adamlar zaten çalışıyor.
Ben de giderim. Başlarında bulunurum oğlum.
Ama anneciğim yani niye siz geliyorsunuz? Ya lütfen bana güvenin artık biraz ya. Hani ben gider hallederim. Ayrıca erkek işi bu. Siz oturun dinlenin evinizde.
Oğlum ben sıkılırım Allah aşkına. Ben her şeyimi kendim yapmaya alışığım.
Ya tamam anneciğim hani geleceksin de geleceksin ne yapacaksın? Yani duracaksın orada. Adamlar çalışacak. E gidip sadece duracaksınız. Ben dururum. Ya siz evinizde kalın lütfen. Torunla oynayın biraz. E ben halledeceğim lütfen anne.
Ay peki <laughs> tamam. Öyle olsun.
Kurtuluş. Senin öyle arkadaşların da mı vardı be? Aa.
Vardı tabii nünüm, niye olmasın yani, Allah Allah.
Biz geldik. Uyuyor.
Ay.
Ay.
Ah be.
Babam, babam ben seni çok özledim. Erkenden doymuş. Çok üzmüyorsun değil mi anneyi, anneanneyi falan ha?
Yo yo yo, ıslı ıslı, çok ıslı.
Heh, anne.
Anneanneciğim al.
Aa, bu ne kızım?
Annemler konuşurken duydum. Dükkanımıza su basmış ve çok üzüldüm. Bu paralar yeter mi?
Ay, bu para. Oo, yeter de artar bile. Ay çok teşekkür ederim güzel kızım.
Anne. Anneciğim. Gülşah böyle hepimizden önce davrandı ama... Anne bu da senin için.
Aa yok artık. Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Ee, anneciğim yani eğer yanlış anlamazsanız hani içinde hiç haram para yok. Hepsi alnımın teriyle kazandığım para. Yani uygun görürseniz ben de böyle takdim ediyorum.
Bu da fazla bir şey değil ama işimizi görür belki.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Anne biz...
Anne biz de... Anne biz de sana yardım etmek istiyoruz. Şimdi bir şeyler yapma sırası bizde. Sen bu zamana kadar bizi büyüttün, okuttun. Tamam. Bazen saflıklar yapmış olabiliriz. Seni kandırmış olabiliriz, yalan söylemiş olabiliriz. Ama hepsi seni üzmemek içindi. Sen bize ne dedin? O güler yüzünüzü hiçbir zaman soldurmayacağım dedin.
Canım.
Biz babasız büyüdük ama babasızlığı bize hiç yaşatmadı. O yüzden izin ver de biz de görevimizi yapalım. Aile olmak bunu gerektirir zaten. Bak biz artık büyüdük. Elimiz ekmek tutuyor. Bırak da sana olan görevimizi yerine getirelim. Şimdi bize öğrettiğin değerlere karşılık bizi değersiz bırakma. Seni çok seviyoruz ve hep birlikte de bunun üstesinden geleceğiz.
Tamam peki. Yani halim kalsaydı çocuklar. Sevgi çemberi.
Ben şunları mutfağa götüreyim de sonra da yatayım.
Ha, iyi, hadi ablacığım çok yoruldun zaten sen. İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler Baldız.
İyi geceler.
Ay Kurtuluş.
Heh.
Hadi kalk biz de yatalım ya hadi.
Yatalım yavrum hadi.
Ha, hadi.
E ben de bir su içeyim o zaman.
İyi hadi ben de geleyim bacanak. Ben gidiyorum.
E, hadi.
Ne yaptığını zannediyorsun ya? Ne yatması?
Ne demek ne yatması ablacığım? Allah Allah ne yapacağız? Sabaha kadar oturacak mıyız ya?
Onur nerede yatacak peki?
Nerede mi yatacak? Odanda yatacak ablacığım. Nerede yatacak başka?
İstiyorsan yatağı da alayım. Ya salonda yatsın işte.
Lale, ablacığım siz karı kocasınız. Ayrıca niye salonda yatsın odan dururken ya? Annem görsün mü istiyorsun ya? Anlamadım ben artık hadi.
Hadi cümleten iyi akşamlar. Hadi yatalım gülüm.
Hadi yatalım, iyi geceler.
İyi akşamlar bacanak, iyi akşamlar baldız.
Hmm, iyi geceler.
Hadi iyi geceler. E biz de yatalım hadi.
Biz de yatalım hadi.
Canım oğlum benim. Bak nasıl da uslu uslu yatıyor. Aferin benim oğluma. Aslan oğlum.
Annesini hiç üzmeyecek o.
Ben de hiç üzmeyeceğim seni.
Neyse uyuyalım mı artık?
Tamam yatalım.
Ne yapıyorsun Onur?
Yatalım mı demedin mi?
Beraber yatmayacağız herhalde.
Lale'cim yani şu an ortada bir tane yatak var. Ne yapacağız başka?
Ben söyleyeyim ne yapacağımızı. Al bakalım. Şunu da verdim mi? Sana verelim.
<laughs> Yok artık. Şaka yapıyorsun herhalde değil mi?
Yo çok ciddiyim. Şuraya serersin. Eğer beğenmediysen
Çok beğendim. Çok beğendim. Ben hemen dükkanı açayım oraya.
bir aç bakalım. Ay, Onur biraz acele edersen şimdi bebek duydu.
Tamam öyle.
İyi geceler.
İyi geceler.
Canım, iyi misin?
Değilim. Kabus gördüm.
Tamam. Geçti bak, ben yanındayım. Yanındayım.
Hep senin yüzünden. Böyle o kadar çok üzdün ki beni. Artık neler düşünüp uyuyorsam.
Sakın bir şey söyleme.
Onur ne yaptığını sanıyorsun? Nasıl yanımda yatarsın ya benim?
Günaydın.
Ne günaydın. Söz vermedin mi ya? Nasıl konuştuk biz? Burada yatacaktın.
Lale Allah aşkına ya, benimle uğraşacağına Emir'le ilgilensene.
Ay, hemen sıkışınca Emir. Hemen çocuk.
Ne alakası var ya, ben ağlıyor diye öyle söyledim.
Anneyim ben. Ben biliyorum bebek nasıl bakılır. Aşkım, acıktın mı sen? Emzireyim mi seni?
Emzireyim mi anneciğim seni?
Tamam. Anladım, ben mesajı aldım. Aldım o mesajı. Şey yaptım.
Ne yapıyorsun Onur?
Emzireceğim demedin mi?
Evet.
Tamam işte bu tarafa doğru. Sırtımı döndüm sırtımı.
Ya ne döndü mü ya? Ya gider misin? Emzireceğim çocuğu.
Bütün gece uyuyamadım zaten. Lütfen ama lütfen.
İyi tamam, kafanı göm o zaman. Yastığa göm.
Tamam gömdüm.
Şunu da biraz kapatalım. Şunu ağzına kadar ha.
Tamam.
Bakma.
Yok yok uyuyorum zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.